Merhaba sayın seyirciler. Katsan Gıda'nın hazırlamış olduğu Mutfak Sanatı programına hoş geldiniz. Bugün size konfiseri ürünleriyle ilgili dekor yapımını göstereceğim. Konfiseri çeşitlerinden bahsedeyim ben size en başta. Beyaz e, fil diş dediğimiz sütlü, bitter. Bunun dışında işte frambuazlı, portakallı ve e, karamel konfiserilerimiz vardır. En başta şöyle göstereyim. Beyaz çikolatamızı erittim. Beyaz çikolata ile ilgili bir, birkaç tane dekor yapacağım size en başta. Şu şekilde tezgahta çikolatayı soğutuyorum. Soğutma es- işlemi esnasında çikolatayı inceltiyorum aynı zamanda tezgahta. Evet, çikolatamız donduktan sonra üzerinde biraz daha spatulamı, palet bıçağımı hareket ettiriyorum. Hareket ettirmemin sebebi çikolatayı biraz daha esnek hale getirmek, lastiklendirmek. Evet, çikolatamız hazır. Kenarlarını temizliyorum.
Bu şekilde. Ondan sonra spatula yardımı ile bu şekilde görmüş olduğunuz üzere yelpaze yapıyorum. Tabi burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi çikolatanın esnek olması. Esnek olmadığı zaman kenarlardan hafiften kır-, kırılma yapabilir. Bu şekilde farklı yelpaze şekilleri yapıyorum. Şöyle. Konfiseri sırf dekor anlamında kullanılmıyor. Compound dediğimiz kaplamalık üründür aynı zamanda konfiseri. Yani ne yapabiliriz konfiseriyle bunun dışında? Bu, e, meyveleri çikolataya batırıyorlar. Onlar da kullanabiliriz. Onun dışarısında kurabiye yaptık. Kurabiyemizi batırabiliriz. Kaplamalık olarak kullanabiliriz. Çikolatayı da hafiften ıslatıyorum. Isıtıyorum. Şöyle. Yelpaze. Çiçek görünüm verebiliyorsunuz. Çikolatamız biraz sert. O yüzden de elimle yumuşatıyorum çikolatayı. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere yelpaze dekorları yapıyorum. Bunlar bizim pastanelerde kullandığımız yelpaze dediğimiz dekor çeşitleri. Bunun dışında size asetat çalışması göstereceğim şimdi. Tezgahımızı temizliyorum. Evet, dediğimiz üzere asetat çalışması yapacağız. Daha önceden hazırlamış olduğum yağ bazlı toz gıda boyası ile çikolatalarımı renklendirdim. Ama şey, çikolata boyası olması lazım bunu özellikle renklendirme yapabilmeniz için. Bu renklendirmeleri nasıl yaptığımı sorarsanız bir kilo kakao yağına yaklaşık dokuz yüz gram beyaz kuvertür ilavesi yaptım. İkisini karıştırdıktan sonra parçalara böldüm ve görmüş olduğunuz üzere renklendirdim. Bunları nasıl kullanacağımı şimdi size göstereceğim. Fırça yardımıyla asetat üzerine şöyle şu şekilde yediriyorum. Şimdi farklı farklı renklerde bu çalışmaları uygulayacağım. En sonunda da işte, e, bunları renklendirdikten sonra üzerine çikolata dökeceğiz ve, e, dolapta soğuttuktan sonra asetattan dekorlarımızı çıkartacağız. Tekrardan sarı kullanıyorum.
Bu sarının üzerine mor çikolatayla, renklendirmiş olduğum çikolatayla ikinci katı sürüyorum. İkinci katı da sürdüm. Şimdi tekrardan morla başlıyorum bu sefer. Morun üstüne kırmızı atıyorum. Şöyle hazır. Şimdi tek başına bir tane kırmızı yapacağım. Evet, bu da hazır. Evet. Asetat çalışmamızı yaptık. Bunlar biraz kururken ben size burada tüy yapımını göstereyim. Çikolatadan tüy nasıl yapıyoruz? Gene beyaz çikolatamızla yapıyorum bu işlemi. Şöyle tezgaha sürüyorum. Şöyle hazırlamış olduğum kağıdı üzerine koyuyorum. Fazla çikolatayı bıçağımdan alıyorum. Bu şekilde bıçağımı koyuyorum üzerine kağıdın. İz alıyorum.
Evet. Daha sonra şöyle görmüş olduğunuz aparatın üzerine bunu şöyle bırakıyorum. Biraz oval şekli alsın diye. Şöyle göründüğü gibi. Ee, evet. Şimdi gelelim asetat çalışmamıza. Tekrardan dönelim. Bunlardan bir tanesini alıyorum. Asetatımız, asetatımızın üzerine çikolata işleyeceğiz. Çikolatayı direkt asetatın üzerine dökmüyorum. Niye dökmüyorum? Çikolatamız sıcak olduğundan dolayı asetatın üzerindeki renklendirmiş olduğumuz çikolatayı kaldırabilir ve istediğimiz dekor yapısını elde edemeyebiliriz. O yüzden ilkten tezgaha döküyorum. Tezgahta biraz soğutma işlemi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çikolatayı soğutuyorum şu an tezgahta. Biraz soğuduktan sonra şöyle asetatın üzerine çikolatayı yayıyorum. Çikolata ile yaptığımız çalışmalar çikolata direkt yüksek sıcaklıkta olduğu zaman istenilen parlaklığı elde edemeyebilirsiniz. O yüzden çikolatayı biraz daha düşük derecelerde çalışmanız daha iyi olur sizin için. Şu şekilde soğutuyorum. Bu işlemi yaparken çikolatanız sert gelebilir konfiseriniz. Eğer ki çikolatanız sert geliyorsa içerisine biraz ayçiçek yağı ilavesi yapabilirsiniz. Ayçiçek yağını ilavesi yapmamızın sebebi çikolatanın tezgahta daha geç donmasını sağlamak. Çikolata tezgahta daha geç donarsa çikolatanız biraz daha lastikli olur. Tabii şey, bu dediğim olay konfiseri için geçerli. Normal kuvertürden dekor yapacağım diyorsanız, o size sert geliyorsa eğer içerisinde kakao yağı ilavesi yapmanız lazım. Evet. Şöyle kenarlarını temizleyeyim. Tezgahımı da temizliyorum.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi sarı arkasında belirgin. Şimdi bundan kare şeklinde dekorlar yapacağım. Şöyle bıçak yardımıyla kesiyorum. Daha sonra dolaba koyuyorum ki dolaba koymamın sebebi hem çikolata kendine gelsin hem de parlaklığını daha çok arttırayım diye. Dolaba koymazsanız çikolatanız, yaptığınız dekor mat renkte olur. Şu şekilde gördüğünüz gibi kesimini yaptım. Buraya koyuyorum. Şimdi diğer asetata geçiyorum. Çikolatam benim biraz sert. O yüzden içerisine görmüş olduğunuz gibi sıvı yağ ilavesi yapacağım. Evet, biraz ilaveyi yaptım. Karıştırıyorum yağı, yediriyorum çikolataya. Gene tezgahıma döküyorum. Soğutma işlemi tezgahta yapacağım tekrardan. Evet, çikolatamızı yedirdik. Şöyle gene kenarlarını temizliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkasında bir ahşap deseni var. Tezgahımı temizleyeyim. Şimdi bundan şu görmüş olduğunuz aparatlarla farklı farklı büyüklüklerde kesme işlemi yapacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Sonra iki boy küçüğüyle içinden farklı bir tane daha çıkartıyorum. Biraz daha büyüğüyle bir tane daha çıkartıyorum. Tabii şey, illa aynı dekorları yapacak değiliz. Buradan da şu şekilde üçgenler çıkartıyorum.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları da e, gene çalışmalarını yapacağım farklı şekillerde. Bunlardan farklı bir kesim işlemi uygulayacağım. Evet, asaplarımızı dolaba attık soğusunlar diye. Bu esnada bitter çikolatayla biraz çubuk çalışması yapacağım. Şöyle gene tezgahıma döküyorum. Gene palet bıçağı yardımıyla çikolatayı inceltiyorum. Evet, çikolatamız dondu. Kenarlarını gene temizliyorum tezgahımın. Ondan sonra şu şekilde yan giderek çubuklar çıkartıyorum. Tabii şu an biraz çikolatam sıcak. O yüzden kırılma yapmıyor. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi çubuk çikolatalarımız hazır. Tabii şu an içerisi biraz ortam sıcak. O yüzden çikolata geç donuyor tezgahta. Evet. Çikolatalarımızı dolapta soğuttuktan sonra şu şekilde ters çeviriyorum. Asatı üzerinden alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ahşap deseni ve çikolata pırıl pırıl şu an. Bunlarla farklı farklı dekorlar yapacağız. Daha bitmedi dekor şeklimiz. Şöyle kenara koyayım.
Ne yapabiliriz mesela? Şunları şöyle deldiklerimi, içine boşalttıklarımı şöyle çikolataya batırıyorum. Çikolataları birbirine yapıştırıyorum. Tabi burada dekor tamamen sizin görselliğinize kalmış. Şu şekilde. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi farklı farklı teknikler uygulayarak çikolataları yapıştırdım. Şunları da şöyle diziyorum buraya. Şimdi diğer asetatımızı açacağım. Yine ters çevirdim. Görmüş olduğunuz gibi gene parlak. Bu işlemleri düzgün yaparsanız çikolatanız bu şekilde parlar ve pastanızın üzerinde daha güzel bir görüntü elde etmiş olursunuz. Bunları da şöyle diziyorum. Bu uygulamış olduğum teknik, tekniklerle daha farklı dekorlar da yapabilirsiniz. Onun dışında şöyle gene Ovalette firmamızın üretmiş olduğu, Katsan Gıda'nın üretmiş olduğu çikolata hamurlarımız var. Bunlarla da size bir iki tane ufak dekor göstereceğim. Ondan sonra bir tane pastanın üzerine bu hazırlamış olduğumuz dekorlardan uygulama yapacağım. Şöyle gene göstereyim. Bir beyazımız var, bir bitterimiz var. Şöyle çıkartıyorum. Hamurun kıvamı biraz ilkten sert gelebilir. Biraz elle çalıştırdıktan sonra kıvama geliyor. Ondan sonra işleminizi çok rahat yapabilirsiniz. Hamurumun, hamurumuzun özelliği bu hamurun yüzde yetmiş çikolatadır. Yani buram buram ambalajını açtığınızda kokusu buram buram burnunuza gelir. Şöyle kopartıyorum. İşlem yapıyorum. Hamur biraz sert. Hamuru yoğuruyorum.
Şimdi size çiçek işlemesi göstereceğim hamurdan. Şöyle biraz uzattım hamuru. Merdaneyle açacağım şimdi hamuru. Biraz hamuru inceltiyorum. Biraz daha estetik açıdan daha güzel gözüksün diye. Evet, incelttikten sonra kenarlarını kesiyorum. Ondan sonra şu şekilde ilk rulo yapıyorum. Rulo işleminden sonra şöyle alt taraftan bükerek hafiften şu şekilde döndüre döndüre kenarlarını katlaya katlaya çiçek formuna getiriyorum hamuru. Görmüş olduğunuz gibi çiçek formuna getirdim. Evet, alt tarafından fazlalığı da alıyorum. Şu şekilde. Bunu birazdan pastanın üstüne uygulayacağız. Gene farklı bir işlem daha yapalım. Gene hamurumuzu ayarladım. Merdaneyle açıyorum. Bu şekilde çapraz kesiyorum. Daha sonra şu şekilde farklı dekorlar hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde de sarabilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı istediğiniz şekilde hamurla dekorlar yapabilirsiniz. Evet, hazırlamış olduğumuz dekorlarla pastamızı süslüyoruz. İlk, ilk önce çiçeğimi koyuyorum. Daha sonra yaptığımız boynuzlardan yan tarafına dekor yapıyorum. Şöyle bir tane de çubuk bıraktığımız zaman pastamız sunuma hazır. Evet, pastamızın dekorunu süsledim. Daha sonra dolaptan tüylerimi çıkarttım. Tüy işlemini nasıl yapacağız onu göstereceğim size şimdi. Isıtıcımızı çalıştırıyorum.
Bıçağımı hafiften ısıtıyorum. Kenarlarına çünkü uygulama yapacağım. Bu şekilde bıçakla çikolatanın kenarlarını çiziyorum. Genel şekilde diğer tarafını şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hafiften tüye benzettik. Bir tane daha yapıyoruz. Gene bıçağımı ısıtıyorum. Şöyle kenarlarını kesiyorum hafiften. Bu şekilde tüylerimizi de yaptık. Tüy çalışmasını yaptık. Bugün size konfiseriyle ilgili nasıl dekor yapılacağını gösterdik. Yelpaze, asetat çalışması, çikolata hamuru ile ilgili nasıl çiçek yapılır bunları gösterdik. Bu şekilde tüy yapımını gösterdik. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Gelecek yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler.
Katsan Gıda Mutfak Sanatı'nı sundu.